Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Octavia aracımızın e, kısa mesafede fan açma sorununu çözeceğiz. Bu sorunun ana sebebi D P F'in dolu olması. Araç bunu boşaltmak için sürekli fan açıyor. beş yüz metre gitseniz bile soğuk havalarda, buz eksi dereceli havalarda beş yüz metre, bir kilometre, işte çok kısa mesafelerde gitseniz bile sanki hararet yapmış gibi fan açması. Ee, Bunun çözümünü şimdi beraber yapacağız. Öncelikle bize bir e, V C D S programı lazım. Bir de kablosu. E, bu programı kurduktan sonra bu kabloyla beraber araca bağlıyoruz. Bununla ilgili e, detaylı videolar var zaten YouTube'da. Ben onları anlatmayacağım. Sisteme buradan giriyoruz. Kendisi e, kodunu veriyor zaten bize. Burada Security Access kodunu girdikten sonra e, Basic Setting kısmına giriyoruz. Burada çoğu ayarı yapabiliyoruz. Zaten burada gösterdiğim yerdeki buradan Service Regeneration of Particle Filter kısmını seçip Go diyoruz. Ama gördüğünüz gibi hata veriyor. Güvenlik sebebiyle başlatılamadı diyor. Error veriyor. Buradan stopluyoruz. Geri geliyoruz. Bazen bu hatayı verebiliyor. Bazen de vermiyor. Direkt e, sistem başlıyor. Yani rejenerasyonu başlatmış oluyoruz. Bu hatayı verdiğinde ben adaptasyona giriyorum. Bu aşamada ekranda herhangi bir D P F hatası vermiyor. Biz onu simüle etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi buradan adaptasyon kısmından e, Billing düzeltiyorum. Adaptasyon of mesh diyor. Yani kül değeri diyor. E, ben bunu daha önce sıfırlamıştım. E, görmesin diye. Buradan e, otuz kırk gram gibi bir değer giriyoruz. Adapte edeceğiz yani. İçinde senin kırk gram kül var diyeceğiz. Dolusun diyeceğiz. E, kabul ediyor musunuz diyor. Buradan tamamı seçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kırk gram yaptı. Gördüğünüz gibi burada D P F ikazını açtı. Aracın D P F'i dolu diyor. Ondan sonra Basic Setting kısmında ilk gösterdiğim yere gelip, e, Go dediğimizde running diyor, başlatıldı diyor. E, önce bize frene bastırıyor, sonra gaza bastırıyor. Ondan sonra başlamış oluyor zaten, ekranda yazıyor. E, ondan sonra gördüğünüz kısımdan bu parametreleri açıyoruz takip etmek için. İçinde yirmi dört gram, e, kül olduğunu gösteriyor bize. Kendi bin beş yüz devir dakikada çalıştırıyor aracı.
Gördüğünüz gibi on dört sıfır bir başlattığımız dakika diyebiliriz. Araba sıcak olursa daha iyi olur. doksan derecede direkt başlıyor. Yoksa araba ısınana kadar bekliyor. Araba ısındıktan sonra değer düşmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi hafif bir beyaz duman atıyor. on beş dakika sonrası bu. Gördüğünüz gibi bin beş yüz devir dakikada araba çalışıyor. Evet. Bitirdi. Finish yazıyor. beş grama kadar düşürüyor. beş gramın altına düşürmedi. on dört yirmi beş. Yani yirmi beş dakika falan sürdü araba sıcaksa. Eğer araba soğuksa daha da uzun sürebilir. Bu aşamadan sonra programı kapatıp sonlandırabilirsiniz. Ve fan açma probleminden kurtulmuş oluyoruz böylelikle.